Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben MVP. Bugün sizlerle yine Asphalt 9 oynuyoruz. Yine güzel gelişmelerim var. Öncelikle B sınıfından Porsche Carrera GT'yi açtık arkadaşlar. 40K garaj değeri veriyor. Çok iyi. 17. Arkadaşlar bu arabanın araba ve etkinliği de geldi. Bunu da oynayacağım 2 yıldız yapmak için arabayı. 40.000 garaj değeri şu an. Güzel. Bir saniye bir şeye bakacağım. 235.000. Hadi diyelim biz arabayı biraz yükselttik. Şu an garaj seviyesini arttırmaya çalışıyorum bu arada. Hadi bir saniye de burayı kullanmayalım. Bir saniye. C sınıfına döneyim. Var mı şöyle yükseltici bir aracımız? Shelby GR1 olabilir belki ama onun da düşük yani seviyeleri. Şu olur. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ama arkadaşlar dediğim gibi Porsche'nin arabamını da oynayacağım. Bu arabayı yıldız yükseltmek için. Arabamını da oynayacağım. O zaman muhtemelen garaj seviyemizi arttıracağız ve ileriki safhada belki Koenigsegg Regera'yı açacağız. Çünkü 18. garaj seviyesinde Koenigsegg Regera'nın kartlarını verecek bize. Açmayı umuyorum inşallah Koenigsegg Regera'yı. En kötü ihtimalle de Lamborghini Huracan Evo'yu yıldız yükselteceğiz. Nerede o? Burada. Şimdi yeni bir aracımız daha var. A sınıfından Ferrari laferrari Aperta. Bu ne kadar? 47.000 değer veriyor bu da. Ha, garajı açmaya yetmedi. Ama yeni bir aracımız daha var. Ferrari laferrari Aperta. 7000 garaj değeri. Evet, arttırmaya yetmedi maalesef. Bu da 23 istiyor. Lan 84 binde kaldı ya. Biraz para kassam olur aslında da. Para kasıp araç yükseltsem. Bu arada Peugeot X'in Star etkinliği de geldi. Ben biliyorsunuz son yıldızı yapamamıştım. Onu da yapacağız. Bu arabayı da 5 yıldız yapacağız. 30 75 bin. Tek seferde 105 bin lira para kaldırıyoruz. Ve 50 jeton. Hepsini 50-50 yaptık desek. 150 300 jeton alıyoruz buradan. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. O zaman yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi olsun. Video biraz kısa oldu, kusuruma bakmayın ama şu an yeni gelişmelerim yok. Ama garajın seviyesini arttırdığımda bir video daha çekeceğiz. Çünkü arkadaşlar, pardon yanlış yere girdim.
Şuradan evet. Unit fonu. Bir sonraki videomuzda garajı arttırdığımızda burada kart paketleri açacağız. Yani bayağı 40 tane paket kart açılacak ve inşallah Koenigsegg Regera ya da Lamborghini Huracan Evo Spider'ı yıldız yükseltmeyi deneyeceğiz. İnşallah Regera'yı açarız ya. Gerçekten açmak istediğim araçlardan birisi. Bakalım nasip olursa garaj seviyesini yükselttiğimizde bu arabayı da açacağız. Ve 525 binde altın gelecek kredi. Son seviyemizde de artık Bugatti Chiron ve GT Achiron açılmış olacak. O zaman arkadaşlar, dediğim gibi bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.